Alo. Alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar hocam, kolay gelsin.
Teşekkürler. Hemoroide sipariş attım. Nasıl yardımcı olayım size?
He. Ben yedi Su'dan arıyorum da geçen sizden şey sipariş etmiştim.
Hatırladım Harun abi. Evet.
Heh, İyileştim ben.
Oho ne güzel maşallah. Ee, Harun abi cümlemizden.
E, Allah razı olsun. Heh.
Ee, eline gelen şu anda herhangi bir memecik ya da farklı bir şey yok değil mi?
Yok yok, çok şükür.
Çok güzel.
Yani ağrı vardı, kaşıntı vardı. Hepsi e, geçti çok şükür. Şimdi ben birine tavsiye edeceğim bak. Diyor ki kanaması var.
Evet, kanama acıyor.
Başka?
Kanama, e, ondan sonra kaşıntı, ağrı, bir de hafif sarkma oluyor değil mi?
Evet.
Evet, böyle.
Bazen bazen görünüyor, bazen görünmüyor.
İç hemoroid ilerlemiş. Ee, ıkınmada gözüküyordur yüksek bir ihtimalle.
Ikınırken oluyor değil mi? Ikınırken tuvalette. Tamam. Ama e, derecesi bir daha.
Yok. İç hemoroid ilerlemiş. Yoksa ıkınmada o kadar sarkmaz. Bir olduğunu kim söyledi?
Peki sizin o efendim?
Bir olduğunu kendisi mi söylüyor?
Yo yo, e, kolonoskopi şeysi var. E, rektoskopi sonucu var.
Anladım, anladım, anladım. Doğrudur, doğrudur. O zaman doğrudur.
Baktım ben.
Ee, peki çatlak ya da yırtığı?
Peki bu merhem abiye de yarar mı?
Abi elbette yarar. Ben yirmi senelik hastaya yaramış bu merhem. Yani dördüncü evre hastalara yarıyor. Ona mı yaramayacak? Yalnız birkaç sorun olacak.
Tamam. O zaman ben
Ee, fissür var mı? Çatlak ya da yırtık görülmüş mü?
çatlak var mı? Çatlak.
Çatar yok, kanıyor.
Çok güzel.
Ben
Ha, çatlak yok, kanıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Hiç endişe etmesin. Hayırlısıyla yani on günde on iki günde sağlığına kavuşur o da. Harun abi.
Tamam, o da on günde diyorsun değil mi inşallah. Şimdi a- adresi veririm abi size.
Abi kendisinin ismiyle numarasını alma imkanımız var mı öncelikle?
Ee, Cevdet Külü. Cevdet
Cevdet
Külü. Ki?
Külü. Ee, peki Cevdet abinin numarası var mıdır Harun abi?
He, Külü. He. Cep telefonu var. Söyle.
sıfır beş kırk iki
sıfır beş kırk iki
Evet.
altı yüz elli.
otuz yedi.
Peki e, Cevdet abinin adresini alma imkanımız var mı? Yedi Su P S T'sine mi gönderiyor?
Yedisu Merkez P T T'de gönderseniz gelir yine.
Tamam abi.
Abi, daha önce göndermiştiniz ya.
Peki abi bir şey soracağım. E, kara merhemin yanında ben ona kabızlık karışımı göndermek istiyorum da e, kabızlığı var mı bir sorar mısın?
Kabızlık var mı?
Kabızlık var.
Kabızlık var.
Kabızlık varsa ben ona bir de kabızlığın içine o sana gönderdiğim kabızlık karışımı yok mu?
He. Var o, dur he.
Onun içine özel bir e, şey ekleteceğim. Özel bir özel bir karışım ekleteceğim. E, senin aynı şekilde sabah akşam üzerinde yazdığı gibi kullansın, tamam?
Tamam. Tamam. E, bu ne kadar?
yüz kırk dokuz T L nakit olarak yazıyorum.
Tamam, sağ ol, Allah razı olsun. Yedisu Merkez P T T Cevdet Külü adına o numara gönderseniz inşallah.
Cümlemizden abi. Abi yazdım, özel kabızlık, kabızlığı içinde ürün ekletiyorum. O da benim hediyem olsun kendisine.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Tamam abi.
Ben iyileştim abi. Dördüncü günde iyileştim vallahi.
Cümlemizden. Abi vallahi inanırım çünkü ben de o zamanlarda iyileştim ama ürün elinde kaldı mı?
Tamam. Yok.
Çok.
E, yani kaldım derken e, halen devam ediyorum.
E, devam et yani, bitirene kadar git.
Yo yo, o kutu bitecek Allah'ın izniyle.
Kalıcı olsun.
O kutu bitecek.
Çok güzel, çok güzel abi.
He. Tamam abi.
E, takdir ettim seni Harun abi. Kendine iyi bak.
Sağ olun, teşekkürler. Artık gönderseniz ben bu e, şey P T T'den ödemesini yaparım.
Görüşmek üzere. Haftaya salı gibi elinde olur en geç.
Tamam. Tamam abi, çok teşekkür, sağ olun.
Rica ederim abi. Görüşmek üzere.
Ertelemeyin. Hemorita Kara Merhemle hemoroidi hayatınızdan çıkarın. Bilgi ve danışma hattı sıfır iki yüz on iki dokuz yüz seksen beş sıfır iki elli.